beş bin ev yanıyor. Yangının en çok çıktığı yerse mutfaklar. Yangın söndürmede yapılan hatalarsa aslında çoğu zaman alevlerin daha da büyümesine neden oluyor. Peki yangını önlemenin ya da başlayan bir yangını büyümeden söndürmenin yolları neler? İşte ayrıntılar.
Ocakta unutulan yemekler, bir kıvılcımla tutuşan eşyalar, fazla yüklenilen prizler. Her biri birer yangın davetiyesi.
Yapılan araştırmalara göre yangın evlerde en çok mutfaklarda başlıyor. Ana nedenlerden biri ise işte ocakta unutulan yağlar.
Tava yangınıyla karşılaştığınız andan itibaren ilk yapmamız gereken şey enerjiyi, yani ısıyı ortadan kaldırmak, asla su dökmemek. Şu anda ben bu müdahaleyi suyla yapmış olsam reaksiyona gireceğinden geniş bir alana alev yayılacak ve yangının büyümesine sebebiyet verecek. Doğru müdahale yapabilmek için de bu söndürücüleri, doğru söndürücüleri kullanarak büyümeden kontrol altına almamızı sağlayacak.
Yangın tüpünün olmaması durumunda en etkili yöntem havlu kullanmak.
Nemli hale getirmek şartıyla gelecek, sakin bir şekilde ocağın altını söndürecek, kapatacak, havayla temasını kesecek ve tehlikeyi başlamadan ortadan kaldıracak.
Burada ne hata yapılıyor da bu havlu da yanıyor, evde yanıyor?
Burada yapılan hataların başında ıslak olarak damlama şeklinde suyun reaksiyona girmesi sonrası yağın parlama meydana gelebiliyor ve e, kapattıkları havluyla beraber yangının büyümesine sebebiyet verebiliyor.
Salona girdiniz, perdenin tutuştuğunu gördünüz işte. Burada da ufak müdahalelerle yangını söndürebilirsiniz. Ama yapacağınız en ufak bir hata tüm evinizin yanmasına mal olabilir.
Yangının gittiği istikamette müdahalemizi yaparsak yangının yayılmasını kolaylıkla önleyebiliriz. Ama direkt, direkt yanmakta olan maddenin üzerine sıkarsak söndürücüyü alanın, alanın genişlemesine sebebiyet verebiliriz.
Uzmanlara göre evlerde çıkan yangınları söndürmenin ve büyümesini önlemenin en etkili yolu her evde bir yangın tüpü bulundurmak. Ama bunu alırken de hem dikkat edilmesi gereken çok önemli noktalar var hem de kullanmayı iyi bilmek gerekiyor.
Türk Standartları Enstitüsü damgası olması, yaklaşık bir metrelik bir mesafeden yapılacak müdahaleler bizlere zarar vermeden kontrol altına almamızı sağlayabiliyor.